Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnabahar yemeği yapacağım. Çok lezzetli, nefis mi nefis karnabahar yemeğimi yapım aşamasına geçelim. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Yemeğim için bir adet soğanım var. Soğanımı küp küp olacak şekilde doğruyorum. Evet arkadaşlar, soğanlarımı küp küp olacak şekilde doğramaya devam ediyorum. Soğanlarımın hepsini doğradım, tencereme koydum ve üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve soğanlarımı kavuruyorum. Evet arkadaşlar, soğanlarım kavrulurken ben de tavuk etimi doğruyorum.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.
üç yüz gram kadar tavuk etim var.
The fact you and I are working
Onları küp küp olacak şekilde doğruyorum.
is evidence of that.
Ben tavuğu karnabahar yemeğine çok yakıştırıyorum. Mutlaka sizler de deneyin. Çok güzel oluyor. Etimin hepsini aynı şekilde doğruyorum. Tavuklarımı doğradım. Şöyle kavrulan soğanımın içerisine ilave ediyorum. Soğanla etlerimi bir güzel kavuruyorum.
Evet arkadaşlar, soğan ve etlerim kavrulurken ben de havucumu doğrayacağım. üç adet orta boy havucum vardı. Onları şu şekilde doğruyorum. Havuçlarımızı çok küçük doğramaya gerek yok. Pişince yumuşuyorlar. Aynı şekilde karnabaharlarımı da iri iri doğradım. Havuçlarımı da tencereme ilave edip kavuruyorum. Yemeğime iki buçuk yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Ben domates salçası kullandım. Sizler biber salçası da kullanabilirsiniz. Şöyle bir güzel kavurdum, görüyorsunuz.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't
Soğanımı, etimi ve havucumu kavurduktan sonra üzerine su ilave ediyorum.
The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Evet arkadaşlar, suyumu ilave ettim. Üzerine hazırlamış olduğum karnabaharlarımı koyuyorum. Önceden yıkayıp hazırlamıştım. Şöyle parçacıklara ayırmıştım. İri parçacıklı. Yemeğimiz pişince yumuşuyor. O yüzden iri olmasına özen gösterin. Şöyle karnabaharlarımın hepsini koydum ve yüzeyine çıkana kadar su ilave ediyorum. Şöyle üzerine iki tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve kapağını kapatıp kaynayana kadar pişirelim. Yemeğim kaynamaya başladı. Şöyle görüyorsunuz. Çok nefis görünüyor. Şöyle bir karıştıralım.
Kaynadıktan sonra kısık ateşe alarak karnabaharlar yumuşayana kadar pişirelim. Yemeğim pişti, görüyorsunuz. Çok nefis görünüyor. Ben bu yemeği çok sıklıkla yaparım. Yemeğimizi çok kısa bir sürede pişirdik, hazırladık. Şöyle servis tabağına alıyorum. Yemeğinizi beş on dakika kadar dinlendirin. Daha sonra servis yapın. Daha güzel olacaktır. Şöyle yemeğimiz hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tavuklu karnabahar yemeğim hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.